Bu süreçte, koronavirüs sürecinde, pandemi sürecinde pek çok aslında yeni şeyleri fark ediyoruz. Aslında bunun değişimi de getireceği söyleniyor. Ülkeler açısından bir değişimden bahsediliyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak deniliyor. Peki birey açısından bir şeyleri değiştirecek mi? Bu konuda İstanbul Aydın Üniversitesi'nden öğretim üyesi doçent doktor Erdal Şen'in çarpıcı sözleri var. Birey yeniden tanımlanacak diyor. Tarihin yeniden başlayacağını söylüyor. Birey nasıl yeniden tanımlanacak? Yeniden derken neyden bahsediliyor, ne kastediliyor? Madem öyle Erdal Şen'e dönelim. Sorumlularımızı bir bir soralım. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar hocam. Pandemi süreci, koronavirüs süreci pek çok şeyi değiştireceği söyleniyor. Aslında başlarda ülkelerdeki değişikliklerden bahsediliyordu. Hatta ulus devlete dönüşten bahsediliyordu. Bunlar konuşulurken şimdi iş biraz daha geçen zamanla birlikte bireye doğru yöneldi. Birey yeniden tanımlanacak diyorsunuz mesela siz de. Bu nasıl olacak? Yani bireyin yeniden tanımlanmasından kastınız nedir?
Öncelikli olarak bireyin yeniden tanımlanacağı süreç aslında başlamıştı. Küreselleşmeyle birlikte küreselleşmenin tüketim kültürü, hatta tüketim çılgınlığı, insanların günlük hayatlarını ne şekilde yaşadıkları, üretimi ne şekilde yaptıkları, tüketimi ne şekilde yaptıkları, sosyal iletişimlerin, sosyal ilişkileri nasıl kurdukları, iletişimlerini nasıl gerçekleştirdiklerini zaten gün yüzüne seriyordu. Küreselleşmenin aslında ilk dönemlerini düşünecek olursak küreselleşmenin ekonomik boyutu genelde konuşuldu. Sonrasında sosyal boyut ve diğer boyutlar öne çıkmaya başladı. Özellikle bugün günümüzde bugünü anlayabilmek adına ilk önce geçmişi bilip sonrasında bugünü tanımlayıp geleceği öngörmemiz gerekiyor. Bu mantıkla düşünecek olursak evet günümüzde bir pandemik kriz yaşanıyor ve bu pandemik krizin geçmişten gelen küreselleşme ve dijitalleşmenin etkisiyle ne şekilde evrileceği konuşuluyor ve sürekli haklı olarak, doğal olarak sağlık boyutu öne çıkıyor. Yani maske takmalı mıyız, nasıl korunuruz, insanlar nasıl evlerinde kalırlar, devletin yapması gerekenler neler, diğer ülkelerde neler yaşanıyor, sürekli sağlık boyutunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama bunun ekonomik boyutlarını konuşmaya başlayacağız ve sizin de belirttiğiniz gibi bir birey, ikincisi kurum, üçüncüsü sistem bazında değerlendirmeye başlayacağız. Yani bireyin buradaki durumu nedir?
Hı hı.
Bireyin etkileşimi hangi alanlardadır? Sonrasında ekonomik alan anlamda kurumlar buna ne şekilde tepki verecek ve neler yapmalılar? Arkasından da sistemler. Bunlar uluslararası örgütler, devletler ve büyük yapılar. Burada özellikle birazdan devletimiz açısından da neler yapılması gerektiğiyle ilgili nacizane birkaç görüş belirtmek istiyorum eğer izniniz olursa.
Hı hı.
Bu noktada öncelikli olarak bireyin kendini yeniden tanımlaması aslında şu an başlayan, küreselleşmeyle hatta birlikte başlayan çok uzun vadeli bir süreç.
Evet.
Mesela size iki tane örnek vermek istiyorum. Şimdi hepimiz evlerdeyiz. Kısaca bir düşünelim. 1991 yılına gidelim mesela.
Hı hı.
Körfez Savaşı'nı düşünelim. Körfez Savaşı ilk kez bir savaşın ulusal, daha doğrusu uluslararası anlamda bir televizyon kanalından canlı olarak yayınlandığı ve herkesin anlık olarak işte bombalamaları, savaşın nasıl devam ettiğini duyduğu ve gördüğü bir savaştı. Bu bir ilkti. Şimdi yine bir ilk yaşıyoruz. Bu ilk de, o da olumsuz bir ilkti maalesef. Bu da olumsuz bir ilk. Şimdi de çok büyük bir kriz yaşıyoruz. Tüm küresel bir kriz bu, pandemik bir kriz bu ve anlık olarak herkes herkesi izleyebiliyor. Herkes içeriklere ulaşabiliyor. Sosyal medyadan, televizyondan, internetten vesaire mobil iletişim kanallarıyla. Artı bir de bir şey daha var.
Hı hı.
Herkes içerik oluşturabiliyor. Yani herkes video çekebiliyor, herkes WhatsApp kullanabiliyor, herkes farklı kanallardan iletişim kurabiliyor. Kendi içeriklerini oluşturarak sunuyorlar. Yani bireyler kendi benlerini, kendi kişiliklerini, bireysel olarak duygu ve düşüncelerini sunmaya başladılar. Bunu da ilk kez yaşıyoruz ve burada iki tane kilit sözcük var. Birincisi etkileşim, ikincisi de bu etkileşimle birlikte öne çıkan yeniden kavramı.
Evet.
Şimdi etkileşim herkesin mutlaka bilgi ve duygu ve düşüncelerini paylaşıyor olması, evet.
Hı hı.
Etkileşim ise diğer taraftan bu etkileşimin sonuçlarının an ve an izleniyor olması. Şimdi hepimiz şu an izleniyoruz. Bu bir sonraki dijitalleşmenin bir sonraki aşaması. O yüzden birey yeniden tanımlanacak diyoruz. Hepimiz izlenirken aslında bir taraftan bakın biraz önce sizin haberlerinizde altyazıdan geçen Apple ve Google sanırım yeni bir programla koronavirüse yakalanan insanları takip edip bulabileceklerini söylüyor.
Evet.
Şimdi bu çok güzel bir haber değil mi? Yani koronavirüs tespitinin teknolojik olarak yapılması, dijitalleşmenin artması vesaire.
Hı hı.
Mükemmel bir şey. Erken tanı açısından önemli, müdahale açısından önemli vesaire, dijital teknolojilerin kullanılması, yeni teknolojiler. Ve fakat 2018 yılında bir yayın yapmıştık. O yayında sosyal puan, sosyal kredi veya sosyal skor diye de geçiyor. Üçü de kullanılıyor Türkiye'de.
Nedir sosyal puan?
Çin Halk Cumhuriyeti pilot bölgede sosyal puan uygulamasına başladı. Bu sosyal puan uygulaması kapsamında her bireyin, o pilot bölgedeki her bireyin yaptığı her şey kayıt altında. Ve bu yaptıklarına göre olumlu veya olumsuz puan alıyorlar veya puanları siliniyor.
Hocam bir saniye, şimdi nasıl kayıt altında onu anlamadım.
Buyurun, buyurun.
Yani her bir bireyin yaptığı her şey kayıt altında dediniz. Nasıl kayıt altına alınıyor? Bunu da açar mısınız?
Memnuniyetle. Öncelikli olarak sosyal alanlarda kameralar, yüz tanıma sistemleri, o yüz tanıma sistemlerinin topladığı datalar ve o dataların işlenmesi. Biliyorsunuz Big Data'dan bahsediliyor. Artık veri çok çok önemli. O kıymetli olan veriyi toplayıp insanların sosyal hayatta, bireysel davranışlarında ne kadar tırnak içinde doğru ve iyi olduklarını belirleyip buna göre artı puan veya eksi puan veriyorlar.
Hı hı.
Hatta ve hatta bir dizi platformunda bununla ilgili bir episot var. Yani biz o bildiriyi yayınlayıp kitap bölümünü yazdıktan sonra bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra televizyonda ben bunun dizisini izledim.
Hı hı.
O sosyal puanınız az mı diyelim, sizin sosyal skorunuz az. O zaman şehirler arası yolculuk yapmanıza, diyelim ki uçak bileti almanıza izin verilmiyor. Otobüse gitmek zorundasınız. Veya çocuğunuzu okula yazdıracaksınız. Puanınız düşük olduğu için ona göre bir okula yazdırma durumundasınız.
Bu ama bir anlamda da özgürlüklerin de elinden alınmış olması olmuyor mu, beraberinde bunu getirmiyor mu?
Sağlık hizmeti alacak.
Mesela ben buradan kalkıp Ankara'ya gitmek istiyorum ama bakıyorlar sosyal puanım düşük. Sen oraya gidemezsin. Şunu yapmak istiyorum. Senin sosyal puanın düşük, bunu yapamazsın. O zaman özgürlükler aşılmış olmuyor mu bu durumla?
Muhteşem bir tespit Helin Hanım. Yani gelecekteki en büyük problem etik, ahlak, özgürlükler ve bunun toplumsal hayata, toplumsal yaşama nasıl yansıması. Yani şöyle düşünelim. Biz 1995 yılında internetin hayatımıza girmesiyle, dikkat edin yine 90'lı yıllar, İnternetin yaşamımıza girmesiyle beraber e-posta kullanmaya başladık. Sonra mobil iletişim hayatımıza girdi. Web siteleri, sosyal medya hayatımıza girdi. Sürekli data üretiyoruz. O ürettiğimiz datalar sürekli toplanıyor ve bu datalar ne kadar, nerede, ne şekilde kullanılıyor? Bununla ilgili etik sorunlar küresel gündemi sürekli meşgul ediyor aslında. Ve bugün günümüzde ben çok şüpheci davranmak istemiyorum. Şu an hiçbir şey belli olmadığı için bilimsel olarak konuşmak çok çok zor.
Hı hı.
Bireysel yorumlarımı da yapıyorum, subjektif olarak burada nacizane yapmaya çalışıyorum. Bill Gates'in örneğin bu işlerin içinde olması beni çok şaşırtıyor. Nasıl şaşırtıyor?
Neden?
Ben ofis programlarını kullanıyorum. Bill Gates'in yazılımları çok faydalı, her şey çok güzel ama aklıma Bill Gates'ten geldiğinde ve onun yazılımı geldiğinde aklıma sürekli virüs geliyor. Bilgisayar virüsleri geliyor. Ve o virüsler için ödediğim paralar geliyor çünkü o virüsleri engellemek için sürekli virüs programları satın aldık vesaire. Şimdi de bendeki, Allah korusun, olası virüsü önceden engelleyeceğiz vesaire diye benden ayrıca datamı veya paramı veya başka bir varlığımı isteme ihtimalleri var mı? Bu ciddi anlamda çok büyük bir soru işareti. Çok büyük etik sorunlar var bu noktada. Ama bakınız, bu önümüzdeki yolun sadece bir adımı.
Hı hı.
Yani yüzlerce ve binlerce adımdan bahsediyoruz. Dediğim gibi küreselleşmeyi incelerken ben Senizm adlı nacizane kendime ait bir kuram yazmaya çalıştım. İnsan ben, benim içinde var olan sen.
Hı hı.
Herkesin içinde bir sen olduğunu savunan bir kuram.
Detayına girmeyeceğim ama bu noktada o bireyin tanımlanması ve küreselleşmeyle sürekli bencilliğin öne çıkarılması. Şöyle düşünün, reklamları izliyoruz değil mi?
Evet.
Reklamlarda sürekli bize ne diyorlar? Sen biriciksin, sen çok özelsin, sen çok güzelsin, sen iste yeter ki olur, sen gittiğin zaman herkes sana bakar, sen güzel kokarsan herkes seni dikkat... Şu an evdeyiz. Kimsenin benim ne kadar güzel giyindiğimle, tamam özel bir gömlek giydim bugün sizin canlı yayınınıza katılacağım için.
Hı hı.
Evet şık olmak önemli, evet bakımlı olmak önemli, evet <laughs> ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz bu arada.
Ama diğer taraftan ben, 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 çünkü o sen mesajlarının altında sürekli ben var.
Hı hı.
Sürekli ben öne çıkıyor. Ve dikkat edin, dünyadaki istatistikler, sadece birkaç tane istatistik paylaşabilir miyim? Mesela çok önemli ya, ellerimizi yıkamamız çok önemli, hijyenimiz çok önemli, sağlık durumumuz çok önemli.
Lütfen buyurun.
Dünyada ilk başta ekonomik durumdan örnek vermek gerek. Çünkü bugünü tanımlamamız gerek demiştik başta.
Hı hı.
2153 tane insanın geliri, toplam varlığı dünya nüfusunun %60'ının toplam servetinden daha fazla. Bu %60'da yaklaşık 4 milyar 600 milyona denk geliyor. Veya dünyadaki 2017'deki savunma sanayi, savaş ve savunma sanayi harcamaları dünyada Soğuk Savaş'tan beri en yüksek seviyede.
Hı hı.
Veya daha önemlisi, belki bu günümüzü daha çok ilgilendiren, bu krizi, Covid-19 krizini ilgilendiren 2019 Dünya Sağlık Raporu'na göre 2 milyar insanın temiz su kaynaklarına düzenli erişimi bulunmamakta.
Hı hı.
2 milyar insan, yani 200 binden bahsetmiyoruz.
Evet.
Veya 4.3 milyar insan sıhhi tesisat kullanamıyor. Sıhhi tesisata erişemiyor.
Hı hı.
Veya Dünya Sağlık Örgütü'nün 2019'da yayınlanan güncel bir raporuna göre yine toplam 5000 dolar en yüksek kişi başına sağlık harcaması yapılırken gelişmiş ülkelerde, en gelişmiş ülkelerde listenin en altındaki ülkelerin kişi başına harcaması 30 doları geçmiyor.
Ne gösteriyor bu rakamlar, bu istatistikler?
5000 dolar. Bu istatistikler aslında sürdürülebilir değil gidişatımız ve değildi zaten. Covid-19 çok önemli bir pandemik kriz, çok büyük bir kriz. Evet, kesinlikle yanlış anlaşılmasın ve fakat Covid-19 pandemik krizi bugün yaşanmıyor olsaydı belki biz küresel finansal ekonomik krizden bahsediyorduk.
Evet.
Çünkü IMF Başkanı açıklama yaptı. Dedi ki geçen hafta,
Ama bundan sonraki süreçte de yani bunu konuşacağımız bir küresel krizin tüm dünyayı beklediğinden yine bahsediliyor.
çok güzel, çok doğru ama ne deneyecek? Covid-19'dan dolayı küresel bir kriz, uluslararası ticaret, küresel ticaret durdu. Her şey alt üst oldu. Bundan dolayı bir kriz yaşıyoruz denecek. Ama IMF Başkanı Kristalina Georgieva diyor ki Koronavirüs pandemisi 2008 Amerikan mortgage krizi diye tabir ettikleri krizden, tabir edilen krizden çok daha büyük etkilere, çok daha olumsuz ekonomik sonuçlara, sosyal sonuçlara neden olacak diyor.
Hı hı.
Yani 2008 Amerikan mortgage krizi aslında tüm dünyada çok büyük etkileri olan ve bizim bireysel olarak da dünyanın her yerindeki tüm vatandaşların cebinden çıkan paralar demek. Amerikan krizi Amerikan ekonomisini vurmadı sadece. Tüm dünyayı vurdu ve bugün Covid-19'da birlikte de tüm dünya bundan etkilenecek. Ve bu noktada devletimize çok büyük görev düşüyor. Hiçbir siyasi farklılık, hiçbir ideolojik düşünce, hiçbir farklılığımız olmadan vatanını, milletini seven herkesin biraz sonra söylemeyi istediğim şeyleri yapması gerekiyor.
Hı hı. Nedir onlar? Biraz sonra söylemeyi istediğiniz şeyler. Neler o yapılması gerekenler?
Eğer izin verirseniz
Hemen alayım onları da.
hemen söyleyeyim. Şimdi öncelikli olarak kurumların acilen yönetişim, dijitalleşme, inovasyon yani yenilik yönetimini düşünmeleri, yeniden tasarlamaları, sıfırdan başlamaları, eğer başlamadılarsa başlamaları gerekiyor. Yani şu an evlerinde oturan küçük ölçekli işletmeler, orta ölçekli işletmelerin sahipleri, yöneticileri, aile şirketlerinin sahipleri, yöneticileri acilen bir yönetişim ve dijitalleşme planı yapmak zorundalar.
Hı hı.
Yani yaptığımız işi nasıl dijitalleştiririz? Bu birinci adım.
Hı hı.
İkinci adım, mutlaka mutlaka sistem açısından baktığımızda devletimizin zaten var olan bir dijitalleşme planı programı var ama her bakanlığın mutlaka ve mutlaka turizm, tarım, enerji, eğitim, sanayi, bütün alanlarda acilen dijital strateji planı, dijitalleşme strateji planı adı altında planlar hazırlayıp birimler kurması ve her alandan öğrencileri, bilim insanlarını, esnafları, büyük işletmeleri, büyük holding sahiplerini ve yöneticilerini bu planın içine dahil etmesi gerek.
Hı hı.
Nasıl diyeceksiniz? Yine dijitalleşmeyle. Şu an yaptığımız gibi. Yani herkes olduğu yerden maille, canlı yayınla, telekonferanslarla katılabilir ve kendi ülkemizin acilen bu kriz devam ederken ekonomik ve sosyal krizini de yaşayacağız, gelecek krizi maalesef.
Hı hı. Evet.
Bu gerçek. Bunu en az zararla atlatacak yolları bulmamız gerekiyor. Bunun için data kullanmamız gerekiyor. Bunun için interneti, Internet of Things denen şeylerin internet diye çevriliyor. Onu, Big Data'yı, blok zinciri, yapay zekayı, öğrenen makinaları, artırılmış gerçekliği, robotik üretimi, yani dijitalleşme ve yeni dünya, bu yeni sistemle ilgili her şeyi çalışmamız, planlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Ve şunu da
Peki bu noktada Erdal Bey, şunu da sormak istiyorum size. Şimdi dijitalleşmeyi bu kadar hayatımız içine çok girecekse o zaman yani şu an zaten var. Bu pandemi süreciyle birlikte biz gördük ki biz çocuklara bilgisayarlar karşısında, televizyonlar karşısında da eğitim verebiliyoruz. Biz gördük ki o büyük plazalara aslında her sektör için ihtiyaç yok. O büyük plazalar yerine insanlar evlerinde de çalışabiliyorlar. Bu ne demek aynı zamanda? Bu aynı zamanda işveren için yol parasının olmaması demek. Bu paranın cepte kalması demek. Ama bir anlamda tabii şu da var, çalışan için de düşünelim. Kendi elektriğini kullanıyor. Şirket içindeki elektriği kullanmıyor. Onun ayrı bir yükü oluyor. Ama bu süreci ele aldığımız zaman bu dijitalleşmeyle birlikte işlerdeki ihtiyaçlar da mı değişecek? Mesela artık plazalara ihtiyaç kalmayacak mı? Ne bileyim o büyük binalara ihtiyaç olmayacak mı? Veya gelir gider tablosunda bundan sonrası için başka değişiklikleri de mi göreceğiz iş dünyasında?
Yine değişkenler bazında muhteşem bir yaklaşım. Çok güzel bir soru. Neden? Çünkü bu da yine gelecekle ilgili çok önemli ve önemli adımlardan bir tanesinin aslında tespitini yaptınız. Neden? Çok güncel bir örnek vereyim. Danışmanlık yaptığım gayrimenkul firmalarından bir tanesiyle online toplantı yaparken benden seminer istediler. Ben de hazırlığımı yaptım. Geçen hafta bir seminer verdim. O seminerde söylediğim şey şuydu. Dedim ki eğer sizin bu saydığınız şekilde gelişmeler olursa, aynen bunları söyledim ben de.
Hı hı.
Plazalara ihtiyaç olmazsa, üniversitelerin binalarına, ilkokullara, ortaokullara vesaire vesaire. O zaman konut stoğu ne olacak? İnsanlar köylere gitmek isterse o zaman ne olacak? Şehirlerde uzaktan çalışacak olurlarsa o zaman sistem nasıl evrilecek? Gayrimenkul nasıl değişecek? Turizm nasıl değişecek? Taşımacılık nasıl değişecek? Lojistik nasıl değişecek? Tabii ki fabrikada çalışması gereken, tabii ki üretim veya sahada olması gereken insanlar da olacak.
Hı hı.
Onlar nasıl değişecek, dönüşecek? Bunların hepsinin planlarının kurulması, bunların hepsinin senaryolarının hazırlanması ve stratejisinin belirlenmesi gerek. Yani yönetim ve strateji alanında dijitalleşmenin bundan sonra getireceği tüm olumlu ve tüm olumsuz değerler, yani denge çok önemli.
Hı hı.
Biraz önce katılan Hatice hocamızdı sanırım. İnsanlar belirsizlikten korkar dedi. Evet, insanlar belirsizliği sevmez.
Evet.
Kurumlar belirsizliği sevmez. Denge istiyoruz. Yani beynimiz denge istiyor. O dengeyi hangi noktada kuracağız? Bu pozitif bir denge mi olacak? Negatif bir denge mi olacak? Biz bunu önceden proaktif bir şekilde belirlemeliyiz. Bakın ikinci terim, ilki etkileşim demiştim. İkincisi yeniden.
Hı hı.
Yenidenle ilgili birkaç terim söyleyeyim mi sizlere? İngilizceden çevirdiğimiz terimler, kullandıklarımız da var, kullanmadıklarımız.
Hı hı.
Revizyon, yeniden revize etmek, yeniden incelemek, yeniden gözden geçirmek.
Evet.
Reorganizasyon, yeniden düzenlemek. Reaksiyon, bir tepkiye, etkiye bir tepki vermek. Redesign, yeniden tasarlamak. Resolve, yeniden çözmek. Reimagination, yeniden hayal etmek, yeniden tasarlamak.
Hı hı.
Reform, yeniden yapılandırmak. Yani bu yenidenle başlayan tüm sözcükleri biz devlet yönetiminde, yönetişimde, siyasal yönetimde, kurum yönetiminde, kurumsal yönetişimde ve birey yönetiminde, bireysel yönetişimimizde biz düşünmeliyiz.
Hı hı. Peki.
Gelecekte ne olacak, biz burada nasıl bir yer alacağız diye.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Erdal Bey yayınımıza katıldığınız için. Koronavirüsün getireceklerini farklı bir bakış açısıyla ele aldı.
Ben çok teşekkür ederim.
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Erdal Şen. Kendisine teşekkür ediyoruz. Uğurluyoruz.